İzmir merkezli 47 İLDE FETÖ'nün Türk Silahlı Kuvvetleri yapılanmasına yönelik operasyonda 229 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi.
Bir dakika. Başka bir dinlemesin isterseniz siz bilirsiniz.
İzmir Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında örgütün Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki gizli yapılanmasına yönelik çalışmalar sürüyor. Bu kapsamda büfe kontrollü sabit hat irtibatı tespit edilen, bir kısmı hakkında örgüt mensubu olduklarına dair itirafçı beyanı bulunan ve başkaca deliller olan 57'si muvazzaf 86 askerle 143'ü darbe girişimi sonrası ilişikleri kesilen askeri okul öğrencisi toplam 229 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Tespit edilen adreslere yapılan baskınlarda çok sayıda şüpheli yakalanarak gözaltına alındı.